Merhaba hanımlar. Bugün sizlere öğretmen broşunun yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. Ben daha önce bu şekilde yapmıştım. Ortasına hazır satılan bilekliklerden şu şekilde Atatürk yazılı şeyler var, bileklikler var. Ondan yapıştırmıştım. Şu an elimde ondan yok. İster ondan yapıştırabilirsiniz, İsterseniz ay yıldızlı bilekliklerin ucundaki aparattan yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde metal olanları da var. Bunların daha hoş duruyor. Şöyle farklı hava katabilirsiniz ya da özel günler için değil de bunu baskılı değil de sade yaparak da kullanabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde kurdalelere ihtiyacımız var. Baskılı kurdale, grogen kurdale. Şöyle önceden takmıştım. İki boyda hanımlar, ben büyük olanını kullanacağım. Şu büyük olanını kullanacağım. Şöyle keçe kestim. Şöyle bunu göstereyim. İşaretleyip şöyle ikiye katlayarak makasımla, şunda galiba, evet bunda küçük bir çentik attım. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde yapıyoruz. Yapıştırıyoruz tabii ki. Kurdalelerimizi bu şekilde kestim. Bunların ölçülerini şöyle göstereyim. Alt kuşağımız, ilk sıradaki alt kuşağımız 4 santim olanın boyu 22 santim. 2 tane kesiyoruz. Baskılı olan 2,5 santim. Onu da 2 adet kesiyoruz. Şu göbek kısmı için, siyah beyaz olan kısmı için yine 4 santimlik grogen kurdale kullanıyoruz. Bir siyah bir beyaz, 20 santim olarak kestim. Şu üçüncü sıra, şu üst Üst sıra onun içinde 32 santim kesiyoruz. 26 santim siyah olarak kesiyoruz. 2 adet baskılıdan bir tane 25 santim olarak kesiyoruz. Baskılı dediğimde şu şekilde. Bunda saten kurdele kullandım. 4 tane baskımız var. Bu şekilde malzemelerimiz. Dilerseniz bunun yapım aşamasına geçelim. 32 santim. Kurdalemin eni 4 santim. 26 santim. Şöyle bakalım. 26 santim. Bundan 2 tane kesiyoruz. Hemen çakmakla kenarını yakarak şöyle ortasını buluyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Hemen şöyle bakın. Şu şekilde bunu yapıştırıyoruz. Bu işlemi soğuk silikonla da yapabiliriz hanımlar. Diğerlerini de aynı şekilde yapıştırıyoruz. Soğuk silikonda kullanabiliriz hanımlar. Dediğim gibi bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi bunu şöyle çapraz olarak yapıştırıyoruz bakın. Bu şekilde yapıştırıyoruz tam ortasında. Diğer büyük olan da ortada kat izi vardı. O şekilde onu da tam ortaya getirerek bu şekilde bunu yapıştırıyoruz. Baskılı olanı da yine orta çizgisi olan yere bu şekilde yapıştırıyoruz. Broşumuzun üst kısmı bu şekilde hazır oldu hanımlar. Şimdi alt saçağını geçeceğiz. Bunun da ölçüsüne bakalım. Beyaz olanı 20 santim. Fazla gelirse kesebiliriz. 16 santim. Ne yapıyoruz? Bunu da hemen şu şekilde yapıştırıyoruz. 2,5 santim eninde, 10,5 santim boyunda. Bunu ne yapıyoruz? Şu kısmı hanımlar, şurayı bu şekilde yapıştırıyoruz. Şu iç kısmına da silikonumuzu sıkalım. Alt saçağımızın şuraya silikonumuzu sıkarak veya buna sıkarak bunu tam bu şekilde yapıştırıyoruz. Keçemin bir tanesini buraya yapıştırdım. Kötü görüntüyü kapatmak için. Diğerini de bu şekilde iğneme şöyle bakayım.
Üzerine kapatarak broşumu bitireceğim hanımlar. Broşumuz böylelikle bitti hanımlar. Bunda sadece dikkat etmeniz gereken noktayı da söyleyeyim. Bu daha önceki yaptığım baskılarını birbirine denk getirmeye çalışın. Bu şu an sizinle beraber yaptığım. Bu şekilde eşit olarak getirmeye çalışın hanımlar. 10 Kasım yaklaşıyor. Özel günler yaklaşıyor. Onun için şu şekilde öğrenciler için yapımı gayet kolay. Hemen bunu da soğuk silikonla yapıştırıp arkasına bir rozet iğne yaka broşu bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Daha önce toka yapımını da göstermiştim öğrenciler için. Bu şekilde toka yapabilirsiniz. Tamamlayabilirsiniz hanımlar. İsterseniz şu şekilde taç da yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi ortasına ay yıldız veya şu metal şeylerden resim olarak inşallah atmaya çalışacağım videoda. Bu şekilde hanımlar, yapacak, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.